Vesilesiyle ben şimdi ayetleri okuyup, hadisleri okuyup sizi bıktırmak istemiyorum. Günümüzle, güncel mevzularla anla- anlatmak istiyorum. Ne diyor sevgili elçimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselam? Yessiru ve la tuassiru. Ne demişti? Müjdeleyin, nefretlendirmeyin. Bizim dinimiz nefret dini değildir. Bizim dinimiz barış dinidir, sevgi dinidir, kardeşlik dinidir. Bak biz birbirimize kardeşiz ya, birbirimizi seviyoruz yani gerçekten. Şuraya bir kardeşimiz Allah korusun düşerse elinden tutarız. Yardımcı oluruz, götürürüz. Başka yerlerde böyle değildir belki. Bir de nedir? Yessiru ve la tuassiru. Ne diyor? Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Yani bir işin kolayı var. Yunus Emre diyor, ne diyor? Gel diyor, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim diyor, değil mi? Bu dünya kimseye kalmaz diyor. İşte dolayısıyla bu dünyadan geçenler geçmiştir. İyilikleriyle, güzellikleriyle, hatasıyla, sevabıyla ecdat geçmiş, dede geçmiş ve biz de bir gün geçeceğiz. Ama arkamızda iyi bir seda, hoş bir seda, güzel bir anı bıraktığımız zaman, bir eser bıraktığımız zaman daha güzel olur, değil mi? Hayatımız ebedi olur, adımız sonsuz olur. Ya şu Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, Eren, işte Cengiz, isminiz neyse, baktığımız zaman ya ne kadar güzel bir insandı, pırıl pırıl tertemiz ya. Hep işinde, gücünde, kendisini ilgilendirmeyen işlerin peşinden gitmiyordu. Sabah dersine gelir, okuluna gelir. Hep böyle duygulu, hep bir mefkureli, hep insanların derdine deva olmak istiyor diye arkamızdan konuşsalar ne güzel, değil mi? Ruhumuz rahat olur, değil mi? Ama Allah muhafaza, ya iyi ki gitti ya, çok yaramazdı ya, yakar yıkardı, şöyle çöpleri atardı, ya kimseye bir selam vermezdi, merhaba demezdi, hep şişip geliyordu giderdi der. O kötü olur, değil mi? Allah bizi o durumlardan korusun. Ya biz de öyleyiz, sınıfa derse giriyoruz, ya şu hoca bugün geldi benim notlarımı kırmış, Allah belasını vermiş diyenler de olur, değil mi? Ama diyor ya hoca diyor güzel anlattı, güzel sordu ama yine puan vermiş. Gerçekten.